Marka olmayı hedefleyen Misiraç Kozmetik ilk şubesini Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde görkemli bir açılışla gerçekleştirdi. Siyaset, iş dünyası ve ünlüleri bir araya getiren açılışta ortaklarından biri olan Tunahan Fazlı markanın yolculuğunu mikrofonlarımıza anlattı.
Aslen Arnavut göçmeniyim. otuz senedir bu semtte yaşıyorum. İlk kozmetik mağazasını bu semtte açmayı düşündük. Daha şubeleşeceğiz, açacağız. Bu ilk yerimiz. Kozmetik mağazasında toptan ve perakende olarak düşündük. Çünkü burada evet çok toptan ve perakende var ama bizim kadar uygun veren yok. Hem halka hem kuaförlere hitap etme amacıyla böyle bir sıkıntılı bir süreçte biz de el attık. Yani hem halkımızı hem de çalışanları rahatlatmak amacıyla. İsim de yeğenlerimizin ismini birleştirerek böyle güzel bir isim bulduk. Yani vizyon olarak da çok daha ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Çok daha başarılı olacağımızı düşünüyorum. Bizim hedefimiz sadece Türkiye değil, yani yurt dışına da açılmayı düşünüyoruz.
Misiraç Kozmetik'te saç bakımı ve cilt bakımına ait pek çok ürün uygun fiyata satışa sunuluyor. Görkemli açılışa katılan ziyaretçilerse duygu ve düşüncelerini aktardı.
Bugün Serkan ve Rasim kardeşimizin açmış olduğu kozmetik firmasının açılışına geldik. Öncelikle hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Küçükçekmece'mize böyle bir işletme kazandırdıkları için bereketli hayırlı kazançlar diliyoruz kendilerine de.
Arkadaşlarımız yeni açtılar. Umarım Allah iş rastlığı verir. Güzel ürünler getirmişler. Kadınların özellikle ve gençlerin daha çok ilgisini çeken ürünler var. Ülkemizin ekonomik durumunun bozuk olduğu şartlarda Allah iş rastlığı verir de bu dükkanların daha da şubelerini açarlar. Şu an çok güzel anlaşmalar yapmışlar. Allah başarılarını daim etsin.
Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde benim kardeşim, siyasi yol arkadaşım, çok değerli bir dostumun mekan açılışına geldik. Hayırlı olsuna geldik. Çok güzel, nezih bir kozmetik mekanı açtı. Aylardır lafını ediyordu, güzel bir hazırlık yaptı. Sağ olsunlar, eş dostlar yalnız bırakmadı. Ben değerli kardeşime, Rasim kardeşime hayırlı, bereketli, bol kazançlar temenni ediyorum. Rasim kardeşim bu işin erbabı değil, erbaplarını koymuş işin başına. Kendisi dışarıdan yöneterek güzel bölgeye bir katkı, istihdam sağlayacağına inanıyorum.
Ayrıca Kısmetse Olur yarışmacılarından iş insanı Mesut Balkan da ekonomik olarak gençlere katkı sunmak adına üretimini yaptığı Francesco Smalto markasını Misiraç Kozmetik bünyesinde standlarında yer aldı. Sedat Polat ve Balkan açıklamalarda bulundu.
Aslında bu bir İtalyan markası. İtalya'da çok gerçekten bilinen, tanınmış bir marka. Ama daha çok tekstil anlamında varlar. Kozmetik alanında yoktu. Biz de onların e, kozmetik alanındaki boşluğunu Türkiye'de değerlendirdik. Patentini aldık. Dolayısıyla e, Türkiye'de oldukça başarılı olacaklarını düşünüyorum. Biz başarılı olacağız. Bunu da genç kardeşlerimiz sayesinde sağlayacağız. Öyle değil mi?
Kesinlikle aynen öyle abi.
Kozmetik anlamında bir şeyler yapmak istiyorduk ama istedik ki bir imzamız olsun. Genç kardeşlerimize her hepsine tüm kesimlere sunabileceğimiz bir şey ne olabilir diye Sedat kardeşimle üzerinde düşünürken sonra bir imza markamız olsun, imza ürünümüz olsun dedik ve parfüm çıkarmaya karar verdik. Bununla alakalı da birçok kokuyu birçok arkadaşımıza test ettirdik zaten. Onlardan aldığımız geri bildirimler sonrasında da ana imza kokularımızı belirledik. Üçer tane. Ee, ben oldukça başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Hepsi de birbirinden çok güzel vardı. Hepimiz test ettik.
Kesinlikle.
Ee, insanlara da denettik.
Evet.
Zaten ortak bir karara varıp öyle kokuları seçtik.
Kesinlikle. Dediğimiz gibi bizim buradaki amacımız genç kardeşlerimize harçlıklarıyla gerçekten alabilecekleri güzel kokuları sunmak, kaliteli kokuları sunmak.
Misiraç Kozmetik ziyaretçilerini bekliyor.